Yiğitler silkinip ata binende, derelerde bozkurtlara ün olur. Yiğit olan döne döne dövüşür. Kanlı gömlek, kanlı gömlek koç yiğide şan olur.
Yiğitler silkinip ata binende, ata binende, derelerde bozkurtlara ün olur. Yiğit olan döne döne dövüşür, hele dövüşür. Kaçan olur, kaçan olur.
Bir yiğit cidasını almış eline, serini koymuştur yiğit yoluna. Kalkan paralana zırhlar deline, kanlı gömlek, kanlı gömlek koç yiğide şan olur. Bir yiğit cidasını almış atıyor, ağ elleri kızıl kana batıyor. Bir kötü dönmüş kavgadan kaçıyor. Kaçma kötü kaçma, şimdi dön olur.
Atıyor, elleri kızıl kana batıyor. Bir kötü kavgadan dönmüş kaçıyor, ele kaçıyor. Kaçma kötü kaçma, şimdi dön olur, ele dön olur.